Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. E, sabah telaşı, çocukların okul telaşı. Hasan çocukları götürmüştü. Bilal erken gitti. Hivda ile Havin biraz geç gitti. Hasan onları götürdü. Hivda'nın bugün e, Schwimmbad yani yüzme dersi vardı. O da elbisesini unutmuş. Mayosunu. Onu götürüyorum şimdi acele hemen okula. Çünkü Hasan dedi geç kalırız sen getir dedi. E, otobüs çünkü e, çocuklara şey götürecek yani havuza. O yüzden hemen ben acele acele çıktım. <laughs> Vallahi ya sabah koşturması. Çocukların okul telaşı. Böyle. Hava nasıl sisli, puslu, soğuk. Ben yetiştireyim cadıya mayosunu. Cadıya elbisesini yetiştireyim. Unutmasaydı iyi olurdu ama işte sabah telaşına unutmuş. O da unutmuş. Ekstra çanta hazırlıyordu ama işte hiçbir zaman Bezat karışmam. Hep kendisi yapar. Unutmuş. İlk defa unuttu cadı. Normalde hiç unutmaz böyle şeyleri. Çok heyecanlanıyor. Seviyor yani. Neyse hadi ben bir götüreyim kendisine hemen. Dedim burada da size bir günaydın diyeyim. Sabahın saati sekizi. Şimdi sabah saat sekiz. Normalde daha erken gidiyor. yedide çıkıyorlar ama işte bugün bir saat bir saat şey geç ders başlıyor. Hadi bakalım.
Arkadaşlar eve gittim. Hemen hazırlandım. Böyle kısa hemen giyindim. Ah, tokamı nereye taktım? Doktorda randevum vardı. Hemen dedim doktorda atlatayım. Ondan sonra biraz kısa bir alışveriş yapacağım. Ah, sabah dokuzda randevum vardı doktorda. Kontrol. Bakalım. Rutin kontrol diyelim. Yani önemli bir şey değil çok şükür. Bugün doktor kontrolü vardı. Hemen saat dokuzda hemen oraya geldim. Rutin kontrol. Hemen bunu da atlatalım. Sonra kısa bir alışverişe.
Okay, und bei Ihnen?
Arkadaşlar doktordan çıktım.
Sie haben das da. Okay.
İlacım var, onu alacağım. Bir de yan tarafta dedim Bäckerei var, çünkü kahve içeyim. Çok güzel böyle. Size şöyle bir çekeyim. Vallahi dedim bir kahvemi de içeyim. Hasan da kahvaltı yapmayacak evde.
So, ach so, die Dinger noch.
İşi var diye. Kahvemi içeyim.
Das auch nochmal.
Sonra görüşelim.
Jetzt mach mal alles hier in der Mitte. Probier mal alles hier unterzubringen.
Oturdum. Hmm.
Damit, äh, guck mal, das draußen
Böyle kahvemi aldım. Bir şeyler de yiyeyim çünkü evde kahvaltı yapmayacağım. Hemen yiyeyim. Ondan sonra alışverişe gideceğim. O yüzden dedim hemen aa, aç gitmeyeyim. Bir şeylerimi yiyeyim gideyim. Öyle. Nasıl güzel baksana. Çok tatlı bir şey. Eski şeyler. Eski böyle çok şirin.
Weniger Steuern.
Ja.
Das heißt, wenn ich jetzt meinen Sprit, Sprit, weißt du, meinen Fahrbetrieb schreibe, wenn ich das angebe, jetzt wo ich das Büro habe, wenn ich das Büro angebe, wenn ich meine Handyrechnung über mein Geschäftskonto laufen lasse, dann ist es eine Ausgabe und es wird immer gerechnet Einnahme minus Ausgabe und das Plus wird versteuert.
Soll ich dann weiter? Äh, ja, du darfst von mir aus schon mal gerne. Wie spät haben wir es? Halb elf? Oh, ich mach doch schon mal das Glas. Ah nee, willst du erst immer die Küche machen? Ja. Genau, guck mal, das Geschirr.
Ja.
So wie ich es dir mal gestern
Das heißt, ich muss Kann gucken, dass ich so viel wie möglich von meinem Geschäftskonto abbuchen lasse.
Dass man immer alles Geschirr und Tablett und sowas schon sauber haben.
Und wenn geht, dann zahle ich nicht so viel Steuern, dann zahle ich vielleicht meine zehn, fünfzehn Prozent, aber ich mache halt vorsichtshalber mal jeden Monat sechshundert Euro Steuern.
Das ist auch wichtig.
Ja, das habe ich auch gesagt. Nachher kommt dann die Rückzahlung. Ja, das mache ich nicht. Aber ich habe auch gute Steuerberater, muss ich sagen. Kostet mich auch hundert Euro, verlangt die mir für, für Einkommensteuer einmal im Jahr. Kann ich nichts sagen, überleg mal, was du zahlst. Ich hoffe jetzt halt einfach nur, dass das klappt mit der Funktionshandwerkerkasse. Dass die mir meinen Krankenkassenbeitrag übernehmen, weil sonst sind das auch nochmal knapp dreihundert Euro, die ich zahlen muss jeden Monat. Das heißt, dann kann ich gleich neunhundert Euro.
Arkadaşlar bugün full size arabadan hep vlog çekiyorum. Şimdi de bir Türk Bakkalına kısa hemen uğradım. Alışveriş yaptım. Ee, eve gidiyorum. Serpil'e de uğradım. Bir onun şeyini almam lazımdı. Tansiyon aletini. Ee, doktorda hani rutin kontroldü ama benim tansiyonlarım biraz yüksek çıktı. O yüzden ilk defa <laughs> öyle bir şey oldu yani hiç bugüne kadar yükselmemişti. İşte dediler bir on gün kendin evde ya da ev doktoruna git. Günlük ölçtür. Hani on gün içinde aynı bu yükseklikteyse mecbur sen bir doktora gitmelisin tansiyon için. Belki hap verilir sana. Ama e, bu on gün içinde düzelirse hapa gerek yok. Belki de anlık bir stresten bir şeyden olmuş olabilir. Zaten ben de dedim ya hani öyle bir tuhafım falan. Böyle kafam öyle karıncalanıyor. Böyle gözlerim şiş geliyor bana falan. Meğersem buymuş. Bir yorgunluk üstümde işte stres falan. Terliyorum böyle aşırı böyle bir ter döküyorum soğuk soğuk. Meğersem buymuş. <laughs> Ben hiç tansiyon aklıma gelmemişti. Oysa annem de tansiyon hastası ama işte hani bu yaşta düşünmemiştim öyle bir şey olacağını. İşte neyse abim de geçen öyle oldu ama şimdi düzelmiş çok şükür. Onda da aniden böyle bir tansiyon aşı olmuş. Ee, doktor hani on gün gözetim altında tutmuş. Yani yediğine içtiğine demiş dikkat et. O çok şükür on iki yani ilaç gerektirmeden düzeldi. İnşallah da öyle gider. Bu sefer <laughs> bende başladı. İşte bilmiyorum. Bugün hatta konuştuk onunla. Ee, dedi ben iyiyim şu anda. Çok şükür. İnşallah benimki de öyle bir geçicidir, bir anlık bir şeydir. İlaçsız geçer. Ama ben dedim bunun için tansiyon ama aleti almaya gerek yok. Hatta benim vardı ama O zaman evdeydi her zaman, hiç kullanmadım. Anneme vermiştim. Annem gül deprem zamanı buradayken evi yıkıldığı için o annem de depre, de, de, tansiyon hastası. Evdekini hiç kullanmamıştım. Direkt verdim. Ondan sonra hiç gerekmediği için almadık. Ama işte şimdi de gerekli. Alma, dedim almayayım. Hemen Serpil'de vardı, getirdim. Bakarım ileride zaten inşallah gerekmez. Gerekirse alırım. Öyle. Hadi ben geldim. Arkadaşlar eve hemen geldim. Böyle dedim hemen size alışverişi göstereyim. Paketim gelmiş galiba. Süpürgenin başlığı diye düşünüyorum. Ee, ilaç almıştım kendime. Bu da hediyesi. Ee, eczanenin kurabiye kalıbı. Yılbaşı geliyor ya. Neyse. Şöyle bir kilo tavuk butu aldım. Bu eşyam kırk sekiz euro tuttu. Şöyle bir çocuklar için e, tost için kaşar aldım. Dilim kaşar. E, çocuklar için üç tane tavuk sosis aldım. Sade. Bulgurum bitmişti. beş kiloluk almadım. Az aldım. Bitsin diye. iki buçuk kiloluk kuru bulgur aldım. Bu arada hiçbir reklam değildir. Yöremin kaşarını aldım. Hivda çok seviyor. Özellikle bunu istedi. <laughs> Cadı. Erzincan'ın yüzde elli beşlik yağlı peynirini aldım. Beyaz peynir. Bugün ve yarınlık ekmek aldım. üç tane Türkiye somusu aldım. Hmm, biberli salam aldım. Ege'ninki. Ege Türk'ünki çok ben seviyorum bunu. Bir sevdiğim salam da bu. Başka yemiyorum yani salam. Böyle biber aldım. Yeşil biber. Bir tane maydanoz. Alışverişim bu kadar. Ee, hatta şu paketi de açayım. Süpürgenin başlığı olabilir. Elektrikli süpürgenin başlığı kırılmıştı. Bayağıdır yani kullanmıyordum hemen hemen. Dyson'ım geldiğinden beri hiç onu kullanmıyorum. Çünkü Dyson bana daha pratik geliyor. Ve boynum ağrımıyor fazla. Onunla eğilince daha çok ağrıyor boynum, belim. Ama e, taşınacağım için yani Dyson'a o mesela e, inşaatın içine koyamam. O yüzden dedim kendime için başlık alayım. Elektrikli süpürgenin başlığını alayım. Zaten yok, kırılmıştı da. Dedim alayım. İnşallah olur. Çünkü aynı numarası birebir yoktu. Böyle geldi. Vallahi aynısına benziyor. Bu sırf kırk üç kırk dört euro yani düşünün. Elektrikli süpürge alsak daha karlıyız ama işte elektrikli süpürgem daha yeni. Yeni olduğu için daha İki yıldır kullanıyorum. O yüzden de mecbur şey. Yani elektrik, bu başlık iyi ama şu demir. Şurada bu demirler niye düşüyor? Şurada var ya şu aradaki demir. O düştü. O da yok yani. Onu ekstra alamıyorsun. Yapışkanlı bir şey. Niye yapıştırıyorlar? Neden bunu sağlam yapmıyorlar? İki kere artık bu başıma geldi. Ee, o yüzden tüm başlığı almak zorundasın. Yani yoksa buraları iyi. Sadece bu içindeki şu böyle ince bir demir var. O düştü. Yapışkan gibi zaten yapışkandan sökülüyor. Bu da öyle görünüyor. Şimdi mecbur bunu aldım. Yani böyle alışverişim böyle arkadaşlar. Bugün de ne yemek yaparım bilmiyorum. Gün dışarıda geçti resmen. Şimdi bunları bir yerleştireyim. Az olunca ne güzel oluyor. Hemen biter yerleştirmesi. Ee, Allah'ım güle güle yemeği nasip etsin. Biraz sonra da çocuklar gelir. Belki bir makarna yaparım bugün. Daha iki haftadır yapmamışım. Belki bugün bir makarna yaparım. Öyle. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza çok dikkat edin. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Das muss man dann etwas wenn jetzt wenn jetzt